Arkadaşlar tekrar merhaba. Bugün sizlere yeni açılmış bir sistem tanıtacağım. Bu bir ücretli tanıtım olacak. Aynı zamanda bir şey de söylemek istiyorum. Sistemde arkadaşlar BankShopHome. Söylemek istediğim şu. Şimdi tanıttığımız sistemlerin, bu shop tarzı sistemlerin büyük kısmından kanalımız kâra geçti. Fakat bugün kapanan bir sistem var. Blue Home daha dördüncü ödemesini alıyorduk. Saat farkından dolayı belki beşinci ödemesini alan olmuştur. Zararda olan arkadaşımız var, kârda olan veya kafa kafaya olan arkadaşımız var. Özür dilerim. Şimdi bunlarda baktığımız zaman belki de şu stratejiyi yapıyor olabilirler. O yüzden biz kendimizi güvence altına alalım, bir strateji oluşturalım diye söylüyorum. Yüksek miktarda gitgide benim bu tanıtımlarımda yatırım miktarı gitgide artmaya başladı. Önceden yatırılan miktarın şu an 8 kat fazlası yatmaya başladı. Bence biz daha önceki Tron sistemlerinde yaptığımız stratejiyle bunlarda devam edelim. Ekleme yönünü değil, sadece biz en küçük paketle girelim. Karma olarak paketlerde ilerlediğimiz için sistemlerde, yani planlarda, o yüzden hepsinden ufak ufak da olsa kar edip geçelim. Çünkü yüksek miktarda yatırdığımız zaman bu sefer sistem kapandığı zaman üzülüyoruz. Bunlar da şu an bize kendilerini güvendirip daha sonra daha yüksek yatırım yapıp bizden komple almak isteyebilirler kazandıklarımızı. O yüzden biz kendimize bu stratejiyi oluşturmuş olalım. Küçük yatırımlarla ilerleyelim ve hepsinden ufak ufak ama kartopu şeklinde bir kazanım elde edelim diyorum ve hemen tanıtıma başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya bir mail adresi, pardon, buraya bir username, mail adresi ve şifreleri oluşturuyorsunuz. Invite code zaten videonun altında bıraktığım linkte veya başka bir arkadaşınızın linkiyle kayıt olduğunuzda kendiliğinden geliyor. Register account dediğinizde sisteme kayıt oluyorsunuz. Benim zaten girişim vardı. Şöyle bir giriş yapalım arkadaşlar sistemin içerisine. Sistem minimum 30 USDT yatırım alıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Burada kanalları var, açıklamaları var, white paper var. Hepsine göz atabilirsiniz. Sistem 20 USDT kendisi veriyor. 10 USDT minimum yatırım istiyor. Günlük %6 kar veriyor. Farklılaştırmalar yapıyorlar. O yüzden ben sistemin içerisinde çekim yapıp ona göre de fark ettiklerimi de sizlere bildireceğim şimdi.
Gördüğünüz gibi şarj buradan oluyor. Nasıl şarj edilir? İsterseniz ilk önce onu göstereyim. Gördüğünüz gibi burada bize QR kod ile cüzdan adresi veriyor. Şu şekilde cüzdanımıza giriş sağlayıp gönder kısmına basıp arkadaşlar şu cüzdanı kopyaladıktan sonra geliyorum buraya, cüzdan adresini göndereceğim cüzdan adresini yapıştırıyorum ve doğruluğunu kontrol ediyorum arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Doğruluğunu kontrol ettikten sonra next diyorum. Göndereceğim kısmı 10 dolar minimum yatırım kabul ettiği için 10 yazıyorum. Send dediğimde zaten diğer aşamaları biliyorsunuz. Gönderme işlemleri başlamış oluyor ve takribi bir dakika içerisinde geliyor. Sistem otomatik olarak şarjınızı tamamlıyor arkadaşlar. Bu sistem, bilginiz olsun. Kendileri videoyu tanıtmadan önce 10 USDT tanımlama yaptılar. Bu kısma gelip 10 USDT yatırdıktan sonra 30 USDT bölümü olduğu için günde de 6 komisyon bir görev. Join now diyorum ve gördüğünüz gibi tamam, hemen kabul etti. Bir görev yaptırıyor bize. Şöyle şu şekilde görevimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bu sistem zaten biliyorsunuz yine aynı kız gönderdi. Büyük ihtimalle hep kendi sistemi ama ben reklamcıyım diyor. O da tanıtımcıyım diyor. Gördüğünüz gibi işlemimiz tamamlandı ve günlük 1.8 veriyor. Burada 1.8 veriyor, demek ki bizim ana paramız 5 günde çıkacak. Stratejimizi buna göre yapalım arkadaşlar. Burada görev yerleri, bakın bu yaptığımız görevleri gösteriyor. Bekleyenler, bitenler. Burada herhangi bir şey yok. Burada da tümü olarak gösteriyor. Burada da görev yapma kısmı aslında. İstediğiniz zaman görevi buradan da yapabilirsiniz. Şimdi bize uyarı verecek tabii görev yaptığımız için. Şu kısımda da arkadaşlar Telegram ve WhatsApp hatları var. İsterseniz bunlara katılın veya bir sıkıntı olduğu zaman direkt ulaşabilirsiniz. Zaten videonun altına da bırakacağım. Burada time raporunuzu alıyorsunuz. Arkadaşlar bilginiz olsun. Şurada sizlere hemen ben VIP'lerdeki kazançları sizlere anlatayım. Bakın arkadaşlar, burada toplamda 8 tane VIP yapmışlar. Şuradakini biz 30 USDT'lik bölümdeyiz. VIP 2'de 100 dolar istiyor. %14 günlük vereceğim diyor. Bu daha kısa sürede ana parayı çıkartıyormuş gibi gösteriyor. Ama söylüyorum. Evet, bu kızın tanıttığı gelen sistemlerden saymadım ama bir tane daha önce bizi ana paramız çıkarken daha çıkmamıştı. Bir gün daha çekseydik ana paramızı alacaktık. Bir de bu Blue'da yine aynı kızdan geldi. Bilginiz olsun.
O yüzden stratejimizi ona göre yapalım ve zarar etmeden bu işin içerisine çıkalım. Çünkü birçoğundan kar ettirdi bize. Burada 200 USDT'de %16 veriyor. 2 görev var. Bunda da 2 görev var. 480 USDT'ye %18 veriyor. 2 görev var. 1440 USDT'ye %20 veriyor. 3 görev var. Bakın bu şekilde 3840 %22, 4400 %24 ve 48.000 4400 diyorum, 14.400 %24 ve 48.000. Ya gerçekten bunları yatıran var mı merak ediyorum. Şimdi biz buraya withdrawal kısmına geçiyoruz ve burada cüzdan adresimizi sisteme kaydedeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle şurayı silelim. Cüzdanımıza geçelim. Şöyle USDT bölümüne ve cüzdana para alacağımız şekilde. Evet, şimdi arkadaşlar confirm diyorum ve kayıt işlemim completed, tamamlandı dedi. Şu an toplam bakiyemi de gösteriyor. 31.8 olarak. Şöyle withdrawal kısmına gelelim. 1.8'imiz var arkadaşlar. 1.8 yapıyorum. Şöyle şifreyi withdrawal diyorum. Evet. Çekim işlemimiz tamamlandı. Hemen şöyle cüzdana gelelim. Normalde hemen geliyordu. Fakat dünden beri benim cüzdanla mı alakalıdır nedir bilmiyorum. Evet, geldi hemen arkadaşlar. 1.8 USDT hemen geldi. Sistem hakkında anlatılacak başka bir şey yok. Aslında zaten hepsi birbirine benziyor ama onlar illa da hepsini tek tek açıklamamızı istedikleri için açıkladım sizlere. Stratejiye sadık kalıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.